Kırmızıydı. Bu arada annenin hikayesi, hikayesiyle alakalı olarak filmde çok fazla bahsedilmedi. Ondan da ben e, ekstra bir bilgi olarak bahsedeyim. Münchhausen by e, proxy diye bir sendrom var, bir rahatsızlık. E, aslında orada hasta olan bir şekilde anne. E, anne özellikle de buna daha çok anneler yakalanıyormuş. E, hastayı e, bilinçli veya bilinçsiz olarak hasta ederek, kendisini de çok iyi bir anne göstererek aslında çocuğunu zehirliyor. Yani bir çeşit e, ağır bir psikolojik rahatsızlık ve çoğunluğu, yani yüzde onluk bir vakayla bu Münchhausen by proxy denilen sendromda e, asıl hastanın baktığı kişi olan çoğunlukla çocukları genelde ölüyorlar. O sahnede de yani annenin çocuğunu öldürmesinin nedeni bu hastalıktan dolayı, psikolojik bir rahatsızlıktan muzdarip. O nedenle e, çocuğunu öldürüyor. Evet, başka kırmızıyla ölünün bir araya geldiği sahne hatırlıyor musunuz? Bir tane daha var çok bariz, belirgin. Evet.
Çadıra sığındığı yerde.
Ee, çadırısında, evet, çadırda da var, doğru.
Çadırı var ya bir.
Çadırın rengi kırmızı ve oraya hayalet geliyor. Başka?
Balon vardı. O merdivenlerden yukarıya çıkarken.
Evet. Evet, balonlu sahnede onu e, o kabine sıkıştırdıklarında kırmızı balon vardı ve çocuğun üzeri de kırmızıydı. Orada da ne vardı? Bir tane e, hayalet konuşuyordu. Ben sahibimin anahtarını çalmadım falan diye muhtemelen öldürüldü. Yine orada da kırmızı, ölüyle canlının karşılaşması ve kırmızıya yapılan vurgu. Başka? Herhalde var mı daha?
Bir de bir, bir hayalet kadın geldi, başında miğfer kırmızıydı. Camı arabanın yanına geldi ya.
Aa evet, en sondaki. Bakın ben onu görmemiştim. Doğru. Evet, orada ölen kadının başındaki miğfer de kırmızıydı. Sonra bir sahnede, bunların ilk karşılaştığı sahnede e, psikologla giderken çocuklar geçiyordu. İlk başta kafalarındaki şapkalar kırmızıydı hatırlıyorsanız. Evet, böyle bir yani kırmızının vurgusu burada bu şekilde yapılmış. Ee, yine okuduğum kadarıyla yönetmen bu kırmızı vurgusuna o kadar dikkat etmiş ki diğer sahnelerde, yani ölülerin olmadığı sahnelerde olabildiğince kırmızıya yer vermemeye çalışmış. Sahneleri değiştirmeye çalışmış. Yani bir yerde öncesinde veya e, o anlarda kırmızı varsa anlıyoruz ki ölü ve canlı birbiriyle karşılaşmış. Böyle bir e, vurgu yapmış yönetmen. Bunun dışında filmle alakalı notlarda e, şimdi çocuğun altıncı hissimiz ne bu e, filme göre? Bizim çıkardığımız altıncı his nedir? Altıncı his ölüleri görme. Yani ölüleri görme yetisi e, diyelim. Hani biraz e, e, supernatural, yani doğaüstü bir güç altıncı his. E, burada da ölüleri görme olarak yansıtılıyor. E, çocuğumuz bu arada e, şeyle alakalı da güzel e, detaylar var.
Diğer ilk başta öldürülen Vincent Gray denilen çocukla bu e, kendi e, bizim Cole isimli çocuğumuz arasındaki bağlantılarda da birbirlerine çok benzer yanları var. Bunları yakalayabildiniz mi?
Onlar kardeş değil miydi hocam?
Saçının şurasında şey var.
Yok, hayır değil. O kafa, kafasında yarık olan başka bir hayalet.
Kafasında yarıkla çadıra doğru giden.
Babası tarafından vurulmuş başka bir hayalet.
Anne babasının boşanmış olması korkma.
Anne babasının boşanmış olması güzel.
Yalnızlıktan korkma. Korkma.
Yalnızlıktan korkmaları güzel. Çok belirgin fiziksel bir özellik daha var.
Üşümesi vardı mesela.
İkisi Saçları.
Evet, evet.
Saçlarında Vincent'ın burasında bir beyazlık, kolunda şurasında bir beyazlık vardı.
Evet.
Bu nedenle durumları da benziyordu. Hani aralarındaki benzerliği de yönetmenimiz bu şekilde kurmuş. Yani e, durumlarının aynı olduğuna dair ve muhtemelen e, bu arada aydınlanmayı nerede yaşıyor psikiyatristimiz, hatırlıyor musunuz?
Kaseti seyrediyor.
Kaseti dinlerken, evet, orada anlatırken çocuğun korktuğu, aynı şeyleri söylediği ve arkadan hayalet, hayaletle konuştuğuna dair izlenimleri alıyor ve orada çocuğa inanmaya başlıyor.
Orada hayaletin sesini duyuyor.
Evet, bu çocuk da ölüleri görüyor diyor, ondan sonra gidiyor. Peki e, sizce e, çocuğumuz ilk andan itibaren e, psikoloğun ölü olduğunu biliyor muydu yoksa ya da ne zaman nasıl anladı? Benim halen daha çözemediğim bir detay yalnız bu.
Ne zaman anlamadım ki. Hastanede olabilir ya hani öyle olduklarını bilmiyorlar falan.
Sırtını şöyle.
Belki mesaj vermeye çalışmış olabilir yani.
Şu aşamada anlamış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çocuğumuz normalde hayaletlerden epey korkuyor. Ama bu adamdan korkmuyor çünkü daha önce gördüğü korkunç hayaletlerden değil bu. Yani herhangi bir yerinden kanama yok, bir şey yok. Yani bizim gördüğümüz bir şey yok bariz. Ee, ama bir şekilde anladığını da hayaleti en son sahnelerde bu tiyatro oyunu oynadıktan sonra şey diyor. Bir daha görüşemeyeceğiz galiba diyor. Çünkü niye? Birincisi doktor onu iyileştiriyor. Çünkü ona şeyi telkin veriyor. Yani ölülerle konuş, onları rahatla, onlar seni rahat bırakacak diye. Çocuk da bunu öğreniyor. Ölülerle konuşuyor, onları rahatlatıyor. İşte annesini de aynı şekilde rahatlattığı gibi. Ee, ama orada da en son diyor ki hani e, onun derdi de aslında bu arada Vincent'da bu ölüler niye kalıyorlar bu dünyada? Ee, bitmemiş işleri var. Yani bir sorunları var. Arafta kalıyorlar. O sorunlarını halletmeden gidemiyorlar. Örneğin o kusan kız kendisini öldürenin annesi olduğunun bilmesini istiyor. Ee, işte kafası vurulan çocuk kendisi babasının vurduğunun bilmesini istiyor. Atları ben çalmadım diyen adam üzerine bir komplo kurulduğunun bilinmesini istiyor gibi veya asılan insanlar biz haksız yere asıldık gibi. Ee, bunları e, açığa çıkartarak bir şekilde e, bağlantı kurarak kendilerini temize çıkardıktan sonra gidiyorlar. İşte o son aşamada da e, çocuk diyor ki hani e, karınla konuş, karınla konuştuğun zaman işte her şey hallolacak diye ama onunla uykusunda konuş diyor. Ondan sonra bir daha seni göremeyeceğim galiba diyor. Niye? Birincisi çocuk iyileşti. İkinci olarak da e, hani adamın iki görevi var. Hani buraya sıkışmasının nedeni bir, o e, kendisini öldüren çocuğun sorunu ve aynı zamanda da yeni çocuğun sorununu bulmak. İkinci olarak da karısıyla arasını düzeltmek. Yani çocuk orada bunları söyleyerek acaba e, o anda mı anladı, ne zaman anladı ben halen daha çözemedim. Çocuğun e, psikiyatristin ne aşamada ölü olduğunu anladığını.
Hocam eşiyle ilişki kuran o, ço- o adamın ne işi vardı? Taksiyle bindi geçti gitti mesela o sahnede. Mesela e, e, ölen adamın eşiyle birisi sürekli ilgileniyordu. Sandalye falan getirdi. Orta şeyler yaptı ama o adam hiçbir şey pozisyon bir şey anlamadık ondan.
Evet. Ee, o adam şununla alakalı bir pozisyon var. Şimdi e, filmi izledik bitti. Bizim film sonunu görene kadar düşündüğümüz neydi? Adam yaşıyor. Ama halbuki adam yaşamıyor. İkinci defa izlediğimizde aslında hiçbir sahnede adam yok. Hiçbir yerde konuşmuyor. O da kadın ölmüş, kadın adam ölmüş, kadın yalnız kalmış, ona ilgi gösteren bir adam. Hani onu gösteriyor. Evet.
Aslında şeyleri bize küçük mesajlar vermek için. Mesela araba.